Özen TV'den merhaba. Şimdi REV'IT VERTEX H2O motosiklet montunun tanıtımı ile beraberiz. REV'IT VERTEX H2O motosiklet montu özellikle yatay oturuş pozisyonlarındaki racing ve spor türündeki motosiklet kullanıcıları için üretilmiş bir model. Montun dış kumaşında sürtünmeye karşı dayanıklı 600D polyester bir kumaş yer almakta. Ön kapama sistemine baktığımızda ise oldukça kolay açılıp kapanabilen YKK bir fermuarın kullanıldığını görmekteyiz. Yine bu fermuarın hemen alt kısmında rüzgarı kesmesi adına ek bir fermuar da kullanılmış. Yaka kısmında ise bir adet çıt bulunmakta. İç kısmına baktığımızda ise bir adet Hydratex G-Liner'ın bulunduğunu görmekteyiz. Bu sayede mont yağışlı ve soğuk havalarda kuru ve sıcak kalmanızı sağlamakta. Dilerseniz bu içliği sıcak havalarda çıkartarak daha ferah bir sürüş elde edebilirsiniz. Vertex H2O modelinin koruma kısmına baktığımızda ise omuzlarda ve dirseklerde CE onaylı EN1621 sertifikalarına sahip C-Smart korumaların kullanıldığını görmekteyiz. Yine sırt kısmında ise bir sırt koruma cebi de yer almakta. Dilerseniz buraya REV'IT RV serisi bir koruma alarak montu kullanabilirsiniz. Yine omuz kısmında ise C-Smart korumalara ek olarak TPU korumalar da yer almakta. Montu üstünüze göre rahatça ayarlayabilmek adına bel kısmında bel ayar kayışları, bilek kısmında cırtlı bir kapama, kol bölgesinde ise iki kademeli çıtlı bir sistem kullanılmış. Vertex H2O modelinin arka kısmına baktığımızda ise arka bel kısmının ön tarafa göre daha uzun olduğunu görmekteyiz. Bu sayede eğildiğiniz durumlarda belinize rüzgar girmesini engellemekte. Yine arka kısımda bulunan kayışları ve fermuarı pantolonunuza bağlayarak da rüzgar girişini engelleyebilirsiniz. Montun cep kısımlarına baktığımızda ise yan kısımlarında iki adet fermuarlı cep, içliğin iç kısmında bir adet cırtlı, yine montun iç kısmında bir adet cırtlı cebin daha bulunduğunu görmekteyiz. Vertex H2O'nun kol bölgesinde ise fermuarlı bir havalandırma kanalı da bulunmakta. Dilerseniz sıcak havalarda bu kanalı açarak daha ferah bir sürüş elde edebilirsiniz. REV'IT VERTEX H2O modeli şık tasarımı ve üstün performansı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.